Almanya'ya, daha doğrusu Avrupa'ya yollamışız, e, diyelim ki kıta Avrupa'sına.
Evet.
Ama şart bu.
Sonunda dönüşte de şiir deyince gene bu Türk-Yunan ilişkileri açısından bir de e, Bülent Ecevit'in güzel bir şiiri vardır. Onu senden dinleyelim mi?
E olur.
Evet, evet. Sıla derdine düşünce anlarsın Yunanlıyla kardeş olduğunu. Bir Rum şarkısı duyunca gör gurbet elde İstanbul çocuğunu. Aramızda bir mavi büyü, bir sıcak deniz, kıyılarında birbirinden güzel iki milletiz. Bir soyun kanı olmasın varsın damarlarımızda akan kan. İçimizde şu deli rüzgar bir havadan. Bizimle dirilecek bir gün Ege'nin altın çağı, yanıp yarının ateşinden eskinin ocağı. Önce bir kahkaha çalınır kulağım, sonra Rum şiveli Türkçeler. O boğazdan söz eder, sen rakıyı hatırlarsın. Yunanlıyla kardeş olduğunu sıla derdine düşünce anlarsın.
Sizler sokakta karşılaşınca insanlar ne yapıyorlar? Mesela senden başlayalım.
E, resim çektirmek isteyenler oluyor ama onun dışında tabii e, çok klasiktir birbirini şöyle dürten, <laughs> dokunan, işaret eden.
Ne diyorlar?
Şeydi, aa, gerçekten de e, Jennifer'a benziyormuş ya, özenti değilmiş.
Aa, gerçekten Jennifer'a benziyor musun sen harbiden?
Aa,
<laughs>
Zeynep Salı.
sana ne diyorlar?
Bana o kadar da yakışıklı değilmiş. <laughs> Bir kere biri bana gelip şey dedi ya. Kadir İnanır gerçekten o kadar uzun boylu ve yakışıklı mı dedi. Ben dedim ki hayır, gerçekten o kadar uzun boylu ve yakışıklı değil. Kel ve fodul dedim kısa boy. <laughs> Ne olabilir ki?
Sana ne diyorlar?
Ee, yani daha çok evet yanındakine gösterme, böyle dönüp bakma ya da hemen cep telefonuna davranma, çeksene çeksene çeksene. <laughs> Öyle bir şeyler oluyor artık.
Sözel bir yorum.
Oluyor yani bir, çok çeşitli ama genelde gül, gülümseyerek yaklaşıyorlar. Biz sizi çok seviyoruz diyorlar. Artık bu yıl itibariyle daha çok adım ve soyadımla da biliyorlar. Aa Beren Saat diye yaklaşıyorlar.
Yani Aşk-ı Memnu var.
Hı hı.
Hem aynı zamanda Güz Sancısı, çok e, farklı karakter.
Çok yakın bir zamanda hatırla sevgili. Asıl önemli tesir bıraktığı şey, iz bıraktığı çalışma o.
Hatırla Sevgili var. Evet. Evet. Yani üç ayrı kadın, üç ayrı e, tavır. Bunları üzerinde çok çalışıyor muydun? Çalıştın mı? Çalışıyor musun?
Hı. Ee, yani Elena'yı ben biraz, yani Esther'di aslında romandaki haliyle, sonradan e, karakterin Rum olmasına karar verildi. Ben Esther'i uzun bir zamandır tanıyorum ama yine de e, insan Sete gelene kadar kafasında ne planlarsa planlasın. Sette o başka bir şeye dönüşüyor. Atmosfer, karşındaki oyuncu, yönetmenin o andaki senden beklentileri tamamen başka bir şey doğuruyor. İnsan ne kadar çalışırsa çalışsın ama ama ana, ana hatlarıyla, yani fiziksel özelliğinin özellikleri de önceden konuşuyoruz. İşte saç makyaj çalışmalarını ama ana hatlarıyla kafamda tabii ki biraz e, belirleniyor. Biraz da bu tabii şans oldu. Farklı farklı rollerin tercih edilmesi benim.
E, Aşk-ı Memnu'da çok yeni bir dönem başlıyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Birdenbire bir e, fiziki yakınlaşma başlıyor.
Evet.
Galiba bir öpüşme falan da var değil mi?
Yasak aşka artık hikaye geliyor. Artık o yasak aşkı seyirci yavaş yavaş hissetmeye başlıyor.
Evet.
Evet, öyle bir hareketlilik var.
Yasak aşk değil, memnu aşk.
Memnu aşk.
Memnu aşk. <laughs> Evet.
<laughs> Olmaması gereken.
Hala bir sürü insan aslında bilmiyor. Böyle hikayeyle ilgili yorumlarını söylüyorlar. İşte neden öyle oldu? Yani iki erkek arasında işte taraf tutanlar var, o olsun ya da bu olsun diye. Ama ben zaten aşkı memnu, yasak aşk demek dediğim zaman bir sürü insan şaşırıyor hala.
Evet.
Belki buradan <laughs> bunu da anlatmış oluruz, evet.
Senin tercihin hangisi?
<laughs> O benim değil, <laughs> romanın tercihi.
<laughs> Hayır. E, seyirci olsan.
Ee, çok farklı, e, yani birbirleriyle mukayese edilemeyecek farklı üstünlükleri, özellikleri olan iki erkek.
Evet, çünkü Selçuk da muhteşem oynuyor. Bütün artistlerde, sanatçılarda bir fahişe rolü oynamak tutkusu var.
İsteği mi vardır? Bence bu hep sorulduğu için dile getirilen bir şeydir. Hep erkek oyunculara gay oynar mısınız, kadın oyunculara fahişe oynar mısınız?
O zaman oynarım.
Bu sanki bir cesaret, bir cüret göstergesiymiş gibi hep sorulur.
Ama sen, ama seninki light fahişe.
Evet.
Yani fahişe de değil.
Yani onu da oynarsam her şeyi oynarım artık ben. Yani.
Evet ama yani onunki e, çok farklı. Yani zaten o sahneler pek az.
Evet.
O devirde işte meşhur e, kadın bulan erkekler de vardı. E, isimlerini hepimiz biliyoruz. Ve işte ya, Türkiye'ye gelen yabancı büyüklere o hanımlar sunulurdu. Ve o hanımlar daha çok bu tip işlere yarardı. Yani buna yakın e, bir rol.
Evet.
Ama o ona oyun gibi kabul ediyor ve karşı penceredeki Behçet'e aşık. Değil mi?
Evet. Behçet de özgürlüğünü buluyor.
Bu rol fahişe rolü olmadı. Olsa olsa <laughs> böyle bir light geçiş. E, ben size bir şey sormak istiyorum.
Evet, evet.
E, iş hayatında başarılı oldunuz profesyonel yönetici olarak. Sonra siyasete geçtiniz. Siyasette başarılı. Ve bütün bunlar olurken hep e, yazar olarak başarılı oldunuz. Dönem dizilerinde e, danışmanlık da yaptınız. Peki siyasetçi mi, Kimlik olarak ağır basar? Yoksa yazarlık tarafı mı, sanat tarafı mı?
Güneri Bey, siyasette geçen yıllarımla ilgili olarak hiçbir şikayetim yok. Bana verilmiş görevleri öngörülmüş disiplinler ve hedefler açısından yerine getirmenin bütün gayretini gösterdim. Milletvekilliğim sırasında e, özellikle çok büyük desteğini gördüğüm Genel Başkan Mesut Yılmaz'ın beni her vesileyle iyi bir noktada takdim edebilecek kaynakları ve fırsatları benim lehime kullandı. Ben on beş veya yirmi günlük milletvekiliydim. İlk defa olarak parlamentoda hükümet programını eleştirdim. Bu tamamen Genel Başkanımın Mesut Bey'in takdiri. Onu takiben bütçeyi, onu takiben genel başkanlar hakkında açılmış olan işte araştırma, soruşturma önergeleriyle ilgili parti görüşüne ve bana da hiçbir direktif verilmeden, dolayısıyla benim birikimimin bu işin üstesinden geleceğine emin olmanın kaynaklandırdığı, ortaya koyduğu cesareti hem Mesut Bey gösterdi hem ben gösterdim. Fakat hiçbir şekilde insanlar beni siyasetçi olarak kabul etmediler. Bakanlık yıllarım da buna dahil. Dolayısıyla ikisi arasında bir tercih yapma noktasında ben de hangisiyle tanınırsam benim gururum daha çok okşanır ya da mutluluk duygumu yükseltirim gibi bir tercih ve bekleyişim de yok.
Bekleyişiniz olmayabilir ama iç, iç sesiniz hangisini söylüyor?
Ben tekrar siyasete dönerim.
Dönersiniz.
Kesinlikle dönerim. Çünkü çok zevk aldım. İyi işler yaptığımın çok kesin rahatlığı, emniyeti içindeyim. Bir insana tanıyabileceği imkanları doruklaştırma noktasına getirirseniz ona hizmet gururu der. Ben o hizmet gururunu vatan hizmetinin gururu gibi çok e, büyük bir zevkle yerine getirdim.
Zaten e, biri diğerine dengel değil. Bir, yani
Tabii bir diğerine engel değil. Bir de şunu tabii e, işaret edip ortaya koymakta fayda var Güneri Bey. Bizim parlamentomuzda Türk Edebiyatı'nın güzide insanlarını Atatürk bir vesileyle iki üç dönem parlamentoda tutmuştur. Onlara o tecrübeleri geçirtmiştir. Onlar belki siyaset yapmak üzere kürsüleri kullanmadılar. Veya grup toplantılarında bir takım siyaset oyunlarının küçük tertipçileri olmadılar. Ama genel kültür, bilgi, dağarcık, tecrübe bunların istifade edilebilir noktaya getirilmesinde çok önemli yerler oldu. Unutmayınız mesela Atatürk seksen yedi yaşındayken Abdülhak Hamid'i İstanbul'dan milletvekili seçtirdi. O zaman Recep Peker'e genel sekreter direktifi var. Bütün bu güzide simaları, isim de demiyor, bütün bu güzide simaları parlamentoda, mecliste görmek isterim. otuz yedi kişi aynı dönemde aldı. Bunların içerisinde çok önemli şairlerimiz var. Bunların içerisinde çok önemli oyun yazarlarımız var, romancılarımız var. Mesela Reşat Nuri, Ahmet Hamdi.
evet.
Mesela bunların içerisinde şairlerimiz olarak işte Ee, Kemalettin Kamu var, efendim Yusuf Ziya var, Orhon Seyfi var. Hepsi değerli isimlerdi.
Evet.
Ve onun için parlamentomuzun geleneğinde bu vardır.
Şimdi Yılmaz Bey çok güzel bir şeyden e, gurur duydu haklı olarak. İnsanlar ona e, Güz Sancisi filminden bahsediyor yolda gördükleri zaman. Bizi gördükleri zaman o kadar da uzun boylu değilmiş Zeynep Salı ya da işte başka bir şey. Şimdi biz göz önünde olduğumuz için bunların konuşuluyor olmasından tabii ki rahatsız oluyoruz.
Yani sen,
İşte yani problem orada kaynaklanıyor ama
Bir saniyenizi alayım. Bana hitap tarzındaki insanların bekleyişleri farklı. Onların içerisinde tam içtenlik olduğundan söz etmek mümkün olmayabilir. Ama